Arkadaşlar merhaba. Bugün Susuz Şelalesi ve Aygır Gölü yapıyoruz. Evet, şimdi Susuz'un saçma sapan şelalesi.
Niye öyle diyorsun? Hayır.
Şaka yapıyorum. Evet, sevgili dostlar, bugün Susuz Şelalesi'ni dolaşacağız. Yanımızda bir arkadaşımız mevcut. Donuyor kendisi o kutuplardan.
Nereden geldim?
Kaygan, tamam mı? Kaygan, evet. Gel.
Şey değil miydi ya? Çok değil. Sen kendine dikkat et.
<laughs>
Yani mutluluk.
Dinlemek gibi bir şey. Bu boyu çok yok ama bir dile bir dile ya.
<laughs> Şikayetçi misiniz?
Varlığınıza duacıyız.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Susuz Şelalesi'nden çıktık. Aygır Gölü'ne göre doğru yola çıkacağız. Aygır Gölü buradan yaklaşık 15-20 kilometre uzaklıkta. Çok uzakta değil. Bakalım yol bize neler gösterecek. Artçılı bir şekilde sürüyoruz. Ama artçım işi öğrendiği için ne tarafa yatarsam o da o tarafa yattığından sürüş çok rahat oluyor. Şuraya bir bakar mısınız? Bakın efsane duruyor. Evet. Aygır Gölü'ne veda ediyoruz. Aygır Gölü için hiç video çekmedim. Çok soğuk gerçekten. Hava rüzgarlı ve acayip soğuk. Efsane soğuk bence.